Merhaba arkadaşlar, bugün Türkiye geneli 8. denememizle beraberiz. Fizik sorularını çözeceğiz. Arkadaşlar ilk sorumuz bildiğimiz temel büyüklük, skaler, vektörel niceliklerle ilgili bir soru. Sorumuzda diyor ki şekildeki dijital termometre 36,5 santigrat dereceyi ölçüyormuş. Bu 36,5 santigrat derece. Dikkat edin, santigrat derece nedir? Skaler bir büyüklüktür. Skalerdir. Temel bir büyüklük müdür? Arkadaşlar temel bir büyüklük değildir. Temel büyüklük birimi nedir? Kelvin. Buna dikkat edin, düşmeyin. Bu voltmetre. Voltmetre nedir? Yine skaler bir büyüklük ölçer. Temel bir büyüklük değildir. Temel büyüklüklerimiz kısa muzda sıcaklık var. Doğru. Ama sıcaklığın birimi nedir arkadaşlar? SI birim sisteminde Kelvin'dir. Dikkat edin, tamam mı? Buradan hataya düşmeyelim. O zaman ikisi de skaler bir büyüklüktür. Doğru. Temel bir büyüklüktür. Yanlış. Birimi uluslararası birim sistemindedir. Hayır, biraz önce söyledik. Uluslararası birim sisteminde sıcaklığın birimi neymiş arkadaşlar? Kelvin'dir. Yanlış. Dikkat edelim. Şimdi ikinci örneğimize geçiyorum arkadaşlar. İkinci örneğimizde dikkat edin, demir bir silindir varmış. Bunu eritmişiz. Bunun yarıçapı daha küçük olan bir silindire dönüştürmüşüz. Daha küçük bir silindir olduğu zaman sadece şuradaki yükseklik artıyor. Kesitim, yarıçapım ne yapıyor? Küçülüyor. Ama bunun ağırlığı ve kütlesi ve öz kütlesi ne yapmaz? Değişmez. Yere yaptığı basınç kuvveti diyor. Basınç kuvveti cismin ağırlığına eşittir. Demirde bir kütle kaybı olmadığı için basınç kuvveti ne yapmaz? Değişmez. O yüzden bu yanlış. Bize artanları soruyor. Ağırlığına karşı dayanıklılık. Dayanıklılık arkadaşlar 1 bölü yükseklikti. Yüksekliği arttığı için dayanıklılığı artmaz. Ne yapar? Azalır. Dikkat edelim, azalır. Bu da gitti. Yatay düzleme göre potansiyel enerjisi. Evet. Biraz önce yüksekliğimiz tam ortasında şu kadarken şimdi yüksekliğimiz ne yaptı? Arttı. Potansiyel enerjim de MGH'tı. H'ım arttığı için potansiyel enerjim ne yapmış oldu? Artmış oldu. Gelelim üçüncü örneğimize arkadaşlar. Şimdi K cismi su dolu kapta birinci ve ikinci şekle baktığımızda ikisinde de tamamı batmış olarak dengede duruyor değil mi arkadaşlar? O zaman F kaldırma neydi? V batan çarpı D sıvı. Bu cismi bu konumdan bu konuma getirdiğimizde cismin batan hacminde bir değişme meydana ne yapmıyor? Gelmiyor.
Batan hacimde değişme meydana gelmediği için sıvı yüksekliği H ne yapmaz? Değişmez. Kaldırma kuvveti V batan çarpı D sıvı. Batan değişmediği için kaldırma kuvveti ne yapmaz? Değişmez. Şimdi sorumuza bakalım. Hangileri değişmez diyor. K cismine etki eden kaldırma kuvvetinin büyüklüğü değişmez. Kaldırma kuvvetimizin yönü iki durumda da nedir? Yukarı doğrudur. Yönünü yapmadı, değişmedi. Kap tabandaki sıvı basıncı biraz önce söyledik. Batan hacim değişmediği için buradaki sıvı yüksekliğinde ne yapmıyor arkadaşlar? Değişmiyor. O yüzden sıvı basıncım HDG olduğu için, H değişmediği için sıvı basıncım da ne yapmıyor arkadaşlar? Değişmiyor. Gelelim dördüncü sorumuza arkadaşlar. Dördüncü sorumuz bir tablo grafiği vermiş. Birincisi kütlelerle ilgili, ikincisi kuvvetlerle ilgili, üçüncüsü yollarla ilgili. Şimdi birincisinde 1 ile 2'yi kıyasladığımızda F eşittir M çarpı A'yı yazıyoruz. Birincisinde K'nın hem kuvveti büyük, kütlesi küçük olduğu için F eşittir M çarpı A'dan K'nın ivmesi L'nin ivmesinden nedir? Büyüktür. 2 ile 3'ü kıyasladığımızda iş neydi arkadaşlar? Kuvvet çarpı nedir? Yol. 2'de K'nın kuvveti de büyük, aldığı yol da büyük olduğu için o zaman K'nın yaptığı iş L'nin yaptığı işte nedir? Daha büyüktür. İş eşittir aynı zamanda nedir arkadaşlar? Enerjidir. O zaman K'nın kazandığı enerji L'nin kazandığı kinetik enerjiden daha büyüktür. K'nın ivmesinin büyüklüğü L'nin ivmesinin büyüklüğünden fazladır. Bulduk. K büyüktür L dedik arkadaşlar. K'ya etki eden kuvvetin yaptığı iş L'ye etki eden kuvvetin yaptığı işten büyüktür. Onu da bulduk. Bakın buradaydı. Bu da doğru. K ve L'nin kazandığı kinetik enerjiler eşit değildir. Niye? 2 eşittir nedir? İş eşittir enerjiydi. O yüzden K'nın enerjisi L'den daha büyük olmak zorundadır. Cevap bu. Beşinci soru arkadaşlar, dikkat edin. Sisteme bağlanan voltmetre ve ampermetrenin görevini öğrencimiz biliyor mu bilmiyor mu diye sormuşlar. Şimdi birinci durumda buraya ampermetre koyduk arkadaşlar. Ampermetre koyduğumuz zaman akım buradan gelir. Şöyle bunu geçer. Bu kısa devre olur. Yani K ne yapmaz? Yanmaz. L'ye voltmetre koyduğumuz için buradan gelip voltmetre karşıya geçemez. Şöyle devreyi ne yapar? Tamamlar. Yani sadece devrede bir tane direnç olmuş oldu. Yani birinci durumda R eşim 1R. Biliyorsunuz V eşittir I çarpı R'den akımla direnç nasıl orantılıdır? Ters.
İkinci duruma geçiyorum. Buraya voltmetre koymuşuz. Voltmetre korsak buraya akım geçti. Geçti. 2'ye ampermetre koymuşuz. Buradan geçer. 3'e de ampermetre korsak akım buradan gelir. Direncin olmadığı yerden devreyi tamamlar. Şunlar kısa devre olur. Sadece bir tane direnç kalır. O zaman ikinci durumda da bir tane direnç kaldı. Üçüncü duruma bakalım. Yine buraya voltmetre bırakmışız. Buraya ampermetre bırakmışız. Ama buraya bu kez voltmetre. Yani akım gelecek. 1, 2 kola ayrılıp geçecek. O zaman burada ikisi paralel. Bu bunlara seri olacak. RH değerim ne yapmış oldu? Büyümüş oldu. RH değerim büyüdüğü için akım ne yapar? Üçüncü durumda küçülür. Yani burası 1,5 R olur. O zaman burada 1 ve 2'deki akımlar birbirine eşit. 3'ün akımı daha küçük olur. Niye? Direnci büyük olduğu için arkadaşlar. Altıncı soru bir dalga sorusu arkadaşlar. Dikkat edin. Saniyede bir bölme ilerliyormuş. Önce bunun dalganın hareket yönüne bakalım. Burada kuvveti yukarı doğru vurmuş. Şekli sağlıyor mu? Sağlamıyor. Demek ki biz gerçekte buradan aşağı doğru vurmuşuz. O zaman bu dalga hangi tarafa doğru gidiyor? Sağa doğru gitmiş oluyor arkadaşlar. Sağa doğru gideceğiz. 9 ne yapacağız? Sayacağız. 1 geldik. Sabit uç olduğu için ters dönecek. 2, 3, 4. Serbest uç olduğu için geri gelecek. 5, 6, 7. Sabit olduğu için tekrar dönecek. 8, 9. Hareket yönümüz hangi tarafa doğru? Sağa doğru. Hareket yönümüz sağa doğru olduğu için kuvvetim benim buradan aşağı doğru. Burada ise yukarı doğru. Dikkat edin, bize bunu değil diğerini verdiği için cevap bu olacak. Sabit uça geldiğinde ters dönüyor. Serbest uçta geldiği gibi aynen geri dönmekte arkadaşlar. Gelelim optik sorusu 7. sorumuz arkadaşlar. Şimdi burada şekilleri siz çizmeye çalışmayın arkadaşlar. Bize zaten hazır şekiller verildiği için üzerlerinden deneyelim. Doğru olup olmadığını bulalım. Bu ışın buraya geldi. Geldiği gibi ne yapar? Yansır. Tekrar geldiği gibi ne yapar? Gider. Tabi burada açılarımızın da arkadaşlar 45 derece olması neyi gerekiyor? Buranda 90 derece olacak. Şimdi ince kenarlı mercek arkadaşlar asal eksene paralel gelip buradan bu ışın tekrar buraya geldiği zaman arkadaşlar şöyle gelebilir. Tepe noktasına gelebilir. Geldiği gibi tekrar böyle gelip yine burası odak olmuş oluyor. Asal eksene paralel gidebilir. Şimdi olabilir dediği için arkadaşlar biz ne yapıyoruz? Buna uydurmaya çalışıyoruz. Bu şekil bunu sağlayabilir.
Tepenin üçüncü şekle bakalım. Işınımızı dik gönderdiğimizde yine birinci şekilde aynı ikizkenar tam yansımalı prizma geldiği gibi tekrar yansıyıp tekrar ortamı ne yapabilir? Paralel olarak terk edebilir. O yüzden cevabımız Edirne olacak. İkinci soruda hocam buranın odak olduğunu nereden biliyorsunuz diyor. Bilmiyoruz arkadaşlar. Bize olabilir dediği için o ihtimali ne yaptık? Düşündük. Burayı ben odak olarak alırsam geldiği gibi geri yansır. Tekrar çukuran ince kenarlı merceğin odağına gelip tekrar asal eksene paralel gidebilir. Evet. TYT çözümümüz böyle arkadaşlar. Herkese başarılar diliyorum. Kolay gelsin.